قال Allah تعالى في القرآن الكريم: بسم Allah الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر Allah وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق Allah العظيم. وقال رسول Allah صلى Allah عليه وسلم: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن Allah على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. صدق رسول Allah فيما قال أو كما قال. Değerli ve muhterem Müslümanlar, dinimizde, dilimizde, yani konuşma dilimiz, telaffuzumuzda Cuma şeklinde telaffuz edilen bu kelime Arapça üç şekilde okunabilir. Cum'a mimin cezimiyle, Cumu'a mimin ötresiyle ve Cuma'a mimin üstünüyle, her üç şekilde de okunabilir ki manası toplamak, bir araya getirmektir. Cuma günü müminler toplanıp bir araya getirildiklerinden bugüne Cuma ismi verilmiştir. İslam'dan önce Cuma günü Arube diye anılıyordu. Bunun sebebi tabi de, çeşitli değişik izahatları bulunmaktadır. Yine çeşitli hadislerden anlaşıldığına göre Cuma haftalık ibadet günü olarak daha önce Yahudilere de Hristiyanlara da verilmişti. Yani ilk olarak Yahudilere haftalık ibadet günü, haftalık tatil günü Cuma olarak belirlenmiştir Rabbimiz tarafından. Onlar bunu kabul etmediler. Sebt, Kur'an-ı Kerim'de geçen ve Arapça kelimesi sebt olarak anılan cumartesi günü tercih ettiler. Ve Cenab-ı Allah bunları bu kendi tercihlerinden dolayı imtihana tabi tuttu. Madem benim size uygun gördüğüm günü beğenmiyorsunuz, kabul etmiyorsunuz, cumartesi günü sizin için tatil günü ve ibadet günü olacaktır. Lakin şu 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 işleri yapmayacaksınız. Cenab-ı Allah onlara bazı yasaklarda bulundu. Onlardan biri de cumartesi günü avlanma yasağı. Madem cumartesini ibadet günü olarak seçtiniz, o günde çalışmayacaksınız ve avlanma yapmayacaksınız. E onlar baktılar ki Allahu Teala'nın imtihanı gereği ya, kıyı kenarlarında, Mısır oralarda yaşıyorlar.
Cumartesi günü geliyor balıklar. Diğer altı gün balıklar çekiliyor gidiyor. Diğer altı günde balıkların olmayışı onların avlanmasına engel oluyor. Cumartesi günü balıklar geliyorlar ve kıyı kenarlarında, şeritlerinde tur atıyorlar. Onlara gıcık verircesine onların da içi gidiyor. Balıkları avlayamıyorlar. Çünkü cumartesi günü avlanma yasağı var. Bazıları ne yaptılar? Hile yaptılar. Oyun kurdular. Kıyıya yakın yerlerde çukurlar açtılar. O çukurlardan kanallar açtılar denizlere. Ve cumartesi günü kenara gelen balıklar o kanallardan o çukurlara düşüyorlar. Ve o çukurlarda onları avlıyorlardı. Cumartesi günü geçtikten sonra. Sözde yine Allah'ın emrine uyuyorlar. Yani cumartesi günü avlanmıyorlar. Cumartesinden sonraki gün avlanıyorlar ama Allah'a karşı hile yapıyorlar. Şu anda olduğu gibi Allah'a rağmen küresel güç dünyayı elinde oyuncak gibi, top gibi oynamaya çalışıyor. İnsanların nüfusunu azaltmaya yönelik yapay zeka ile biz Allah'tan daha ilerisini yapacağız. Haşa Allah kusurlu yaratmış insanı, biz daha ilerisini yapacağız. Yapay zeka ile tek tip insan, tek tip zeka ile ve bundan dolayı insanların nüfusunun çoğunu yok edeceğiz, helak edeceğiz. Bundan dolayı pandemiyi çıkarmadılar mı? İnsanların çoğu öldükten sonra ve insanlara bazı cipler takma sonucunda onları uzaydan idare etme, onlara hakim olma, onların beyinlerine, zihinlerine set koyma, tahakküm etme ki belki insanları inançlarını da değiştirecekler. Putperestliğe yönelik İslam'ı, Yahudiliği, Hristiyan bütün semavi dinleri kaldırıp paganizm denilen batıl bir dini insanların inancına yayma hevesi ve girişi içerisindedirler. Şu anda üst akıl, dünyayı yöneten güç bu şekilde bir planı vardır. Ve bunların temelinde de Yahudi zihniyeti yatmaktadır. Bütün dünyanın her döneminde Yahudiler dünyanın başına bela olmuşlardır. Nesli, Allah Kur'an'da diyor ki nesli ve ekini yok ettiler. Nesli ve ekini tahrip ettiler. Yeryüzünde fesat çıkardılar. İşte şu anda nesli yok etme, insanlığı yok etme projesiyle büyük bir insanlık katliamı yapmak üzeredirler. O zaman da Allah'a meydan okudular. O şekilde balıkları avlama yönüne gittiler ve Allah Azimüşşan onları maymuna çevirdi.
Ve onları uyarmayanları da onlarla beraber maymuna çevirdi. Sadece onlara böyle yapmayın, Allah'ın emrini çiğnemeyin, yasağı çiğnemeyin, Allah'a karşı gelmeyin, Allah'a meydan okumayın diyenler haricinde bana ne deyip etliye sütlüye karışmayan, kendileri yapmadıkları halde o hainleri, o Allah'a asi olanları uyarmadıkları için onlar da onlarla beraber maymuna çevrildiler, mesh olundular değerli kardeşlerim. Bunlardan sonra gelen kavim Hristiyanlar, İseviler. Tevrat'tan sonra İncil geldi İsa Aleyhisselam'a. Cenab-ı Allah onlara da Cuma gününü, haftalık tatil günü, ibadet günü olarak verdi. Onlar da karşı geldiler. Dediler ki Yahudiler cumartesi günü yapıyor. Biz onlardan önce yapmayız. İlla biz onlardan sonra tatilimizi, ibadet günümüzü yapacağız. Onlar da pazar gününü seçtiler. Ve Allah onlara da pazar gününü haftalık ibadet günü olarak verdi. Ne kaldı geriye? Müslümanlar, ümmeti Muhammed. Cenab-ı Allah ümmeti Muhammed'e haftanın en hayırlı günü olan Cuma gününü ibadet günü olarak verdi. Böylece İslam'da haftalık toplu ibadet günü olarak Cuma seçilmiş. Bugünün bir bayram olduğu birçok rivayetlerde, hadislerde açıkça belirtilmiştir. Bir hadislerinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayru yevmin tala'at fihi şemsu yevmul cum'a. Güneşin üzerine doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Fihi halakallahu Adem. Allah Azimüşşan Adem Aleyhisselam'ı o günde yarattı. Ve fihi udhilel cenne. O gün cennete girdirdi. Cennet dışında Allah Azimüşşan Adem'i yarattı ve Cuma günü cennete koydu. Ve fihi uhrice minha. Ve yine Cuma gününde tekrar cennetten Adem Aleyhisselam'ı çıkardı, dünyaya gönderdi. Ve la takumus saatu illa fi yevmil cum'ah. Kıyamet de ancak Cuma günü kopacaktır. Allah'ın Azze ve Celle cennette Cuma gününe tekabül eden ve yevmül mezid denilen günde kullarını kendisini ziyaret etme imkanı ve fırsatı verecektir. Cuma günlerinde, haftanın Cuma günlerinde Allah Azimüşşan, tabi orada gün yok bugünkü dünyadaki gibi, çünkü güneş olmadığı için gün mefhumu yok, yani gece gündüz mefhumu yok. Fakat bu Cuma gününe tekabül eden günde keyfiyeti Allah Azze ve Celle'nin bildiği bir şekilde o günde Cenab-ı Allah mümin kullarına cennetten görülecek. Yani müminler cennetten Allah'ı görülecekler ama haşa Allah mekandan münezzehtir. Yani Cenab-ı Allah cennete gelecek de cennette insanlar öyle değil.
Müminler cennette olduğu için mecbur cennetten göreceklerdir Allah'ı. Ama Allah mekandan münezzehtir. Allah için mekan söz konusu değil. Dolayısıyla mekandan münezzeh bir şekilde Cenab-ı Allah'ı Azze ve Celle müminler bir keyif içerisinde seyredeceklerdir ki cennetin en kıymetli, en büyük nimetidir. Bir başka hadiste bugün de yapılan duaların reddolunmayacağı, kabul edileceği bildirilmektedir. Fihi sa'atun la yuvafikuha abdun muslimun. Bir Müslüman kul o güne tevafuk ederse, o saate uygun gelirse, öyle bir saat vardır ki o cuma gününde ve huve kaimun yusalli. Tabi o kul da namaz kılıyorsa, cuma namazını eda ediyorsa, yes'elullâhe şey'en, Allah'tan bir şey istediği zaman, bir şey dilediği zaman Allahu Teala'dan illa a'tahu iyyah, Allah Azze ve Celle onun isteğini mutlaka verir. Yani hiçbir Müslüman kul yoktur ki namazında, niyazında, ibadetinde olup Cuma'nın belli bir duanın kabul olduğu, makbul olduğu bir saat vardır ki o saate denk geldiği zaman dua etsin de duası kabul olmamış olsun. Böyle bir kul yoktur. Cenab-ı Allah illa kabul eder. Peki bu duanın icabet saatinin hangi saat olduğu bilinmiyor. İhtilaflıdır. Kuşluk vaktinden cuma saatine kadar veya ezandan cuma saatine, cuma namazının kılınışına kadar veya hutbe anında veya işte e, cuma saatinden ikindi vaktine kadar veya güneş batana kadar böyle değişik ihtilaflar var. Ama cuma gününde mutlaka duaların icabet olunduğu bir saat var. Hangi saat oldu? Peygamber Efendimiz diyor ki nasıl ki Kadir gecesi bana unutturuldu, ümmetime söyleyemedim. Aynı bu şekilde cuma günü makbul olan saat hangi saattir, o da bana unutturuldu buyuruyor. Değerli kardeşlerim, cuma günü gerekli temizlik yapıldıktan sonra camiye gidip hutbe dinleyen ve namazı kılan kimsenin o gün ile daha önceki cuma arasında işlemiş olduğu küçük günahların bağışlandığı bir cuma bir önceki cumaya kadar günahlara kefarettir. Bugünü önemsemeden üç cuma namazı terk eden kimsenin kalbinin mühürleneceği dahi bildirilmiştir. لَيَنْتَهِيَنَّ أَقْوَامٌ عَنْ وَدْعِهِمُ الْجُمُعَاتِ. Bazı kimseler cumalarını terk etmekten ya vazgeçerler. Çünkü cumayı terk eden, cumaya gelmeyen, Müslümanım diye geçinen kimseler var, zavallı kimseler. Bunlar ya bu huylarından vazgeçerler, bunu terk ederler. اَوْ لَيَخْتِمَنَّ اللّٰهُ عَلَى قُلُوبِهِمْ Veyahut Allah onların kalbinin üzerine mühür basar. Kalplerini mühürler, yani kilitler. Bir devlet bir dükkana mühür vurduğu zaman bunu açma diyor, değil mi? Elektrik saatlerimize mühür vuruluyor, bunu açamazsınız diyor. O açılmıyor. Orada artık işlem yapılmıyor.
Allah bir müminin kalbine de mühür vurursa o kalpte artık işlem olmaz. Hocalar vaaz eder, nasihat eder, buradan girmez içeriye. Değil buradan girip buradan çıkması, buradan dahi girmez içeriye. Mühürlenmiş ya kalp. Dolayısıyla İslam'ın rükünleri, amelleri kendisine basit gelir. Namazı terk eder artık. Cuma'yı terk eder, eder, diğer vakit namazlarını da terk eder. Çünkü kalp katılaşınca, kalp mühürleşince Allah korkusu girmez oraya. Allah korkusunun girmediği kalpten de her türlü kötülük beklenir. ثُمَّ لَيَكُونُنَّ مِنَ الْغَافِلِينَ. Sonra o kalpleri mühürlenen kişiler gafillerden olurlar diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ha bazı kardeşlerimiz bunu yanlış algılıyor. Üç cuma üst üste gitmeyenin kalbi mühürlenir. Ha ben dolayısıyla bu cuma gitmiyorum, işim var fakat öbür cuma gideceğim. Veya kendi aralarında nöbetleşe işte çalışıyorlar. Bilhassa fırıncı kardeşlerim, Allah onlardan razı olsun, dikkat etsinler. İşte bir kısmımız bu cuma gidiyoruz, bir kısmımız öbür cuma gidiyoruz. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Yani kalp mühürlenmiyorsa illa sizin bir amel yapmanız için veya yapmamanız için, kötü bir ameli terk etmeniz için kalbinizin mühürlenmesi mi gerekir? Kalp mühürlenmesi cuma ile alakalıdır. Fakat beş vakit namaz için kalp mühürlenmesi hadisi yoktur. Peki yok diye biz beş vakit namazımızı terk mi edeceğiz? Dolayısıyla eğer üç cuma üst üste gelmeyenin kalbi mühürlenir diyorsa hadis-i şerifte, ki bu okuduğum hadis-i şerifte üç cumadan da bahsetmiyor. Ya cumaya gelmeyi terk etmekten vazgeçerler ya da Allah kalplerini mühürler. Kalp mühürlenmenin dışında cuma namazı beş vakit namaz gibi farzdır. Mutlaka eda edilmesi gerekir. Yani kimsenin kendi keyfi icraatına göre ben bu hafta kılmayayım, önümüzdeki hafta kılayım diye böyle bir lüksü yoktur. Mutlaka her cuma, cuma namazında ezan vaktinde camiye çağrılan müminler camiye koşmak zorundadırlar. Rabbimiz buyuruyor Cuma suresinde Allah Azze ve Celle bunun için özel bir sure, hususi bir sure indirmiş Cuma suresi isminde. Ve bu Cuma suresinin son ayetlerinde Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, bak müminlere sesleniyor, ey insanlar demiyor, kafirleri karıştırmıyor bu işe. Sadece kendisine inanan kullara Cenab-ı Allah hitap ediyor. Ey iman edenler, İzâ nudiye lis-salati min yevmil cum'ati, Cuma gününde namaz için çağrı yapıldığında, namaz için çağrı nasıl yapılıyor? Ezanla. Allahu Ekber, Allahu Ekber denildiği zaman, hayya alas-salah, namaza haydi namaza koşun denildiği zaman mümin elinde ne varsa bırakıp camiye koşmak zorunda. Niye? Allah buyurdu ki Cuma günü namaz için çağrıldığında fes'av ila zikrillah, Allah'ın zikrine koşun. Yani hem namaz hem hutbe. İkisi de Allah'ın zikridir, ikisi de farzdır. Bunu icra etmek için camiye koşun. Ve zarul bey' ve alışverişi terk edin buyuruyor.
ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ اِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. Yani siz diyorsunuz belki alışveriş hayırlıdır. Fırında çalışacağım, fabrikada çalışacağım, memurum, dairede çalışacağım, öğrenciyim, okula gidiyorum, polisim, görevdeyim. Yok. Bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır bütün işlerden. فَاِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ. Allah diyor ki namaz bittiği zaman yeryüzüne yayılın. Yani o gün o gün boyunca çalışmayı haram etmemiş, yasak etmemiş. Sadece cuma saatinde ezan okunup farz namaz kılınıncaya kadar. İşinizi bırakın gelin namazın, gene dağılın, yayılın, işinize karınıza bakın. Ayet-i kerimeler devam ediyor. Bize önemli olan kısımları aktardım aziz müminler. Eğer bir kimse Cuma'nın farziyetine önem vermez, onu önemsemez, değersiz görür, hatta farziyetini inkar ederse kafir olur. Dört mezhebe göre küfre gider. Ve kendileri kılmadıkları gibi başkalarını da engelleyenler. Darul Harp'tir. Türkiye Cumhuriyeti küfür devletidir. Dolayısıyla Cuma namazı kılınmaz deyip İran Şiilerinden esinlenerek veya Selefi harici görüşlere, dört mezhebin dördü de Cuma namazının farz olduğunu söylüyor. Ki Türkiye'nin, devletimizin, memleketimizin küfür diyarı olduğunu söyleyemezsiniz de zaten. Çünkü Hanefi mezhebine göre bir memleket İslam milleti tarafından fethedilir ve orada İslam devleti kurulursa o artık ebediyen kıyamete kadar İslam devletidir. Bir devlette, bir memlekette küfür hükümleri de icra edebilir. Niyemiş? Küfür hükümleri icra ediliyor. O küfür hükümleri İslami devlet zamanında da edilebilirdi. Abbasilerde, Emevilerde nice zalim devlet başkanları geldi gitti. Yani bir devlet başkanı diyelim ki memlekette zinayı helal kılarsa, uygun görürse, faizi uygun görürse o devlet küfür devleti olmaz ki. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Kim Allah'ın hükmüyle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir. Bu ayeti delil gösteriyorlar. Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kendisi kafir olabilir. Ama o devlet İslam devletidir. Orada Müslümanlar yaşıyor. Bir de Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenden kasıt inkar ederek hükmetmeyenler. E elhamdülillah devletimizin başında inanan ve beş vakit namazını kılan insanlar var. Devletin zirvesindeki sadece bir şey de birçok insan namazını eda ediyor, kılıyor. Hala nasıl küfür devleti diyebilirsiniz? Ve وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerdir. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler fasıklardır. Üç kategoride Cenab-ı Allah söylüyor. Kafirler var, zalimler var, fasıklar var. İnkar edenler, ederek hükmetmeyenler kafirdir. Ama kabul ederek Allah'ın hükmünü işte hakimler, kadılar zulüm olarak karar verirlerse onlar zalim olurlar. Ama bir insan kendi şahsında inanarak Allah'ın hükmüyle amel etmiyorsa o fasıktır. Ve bir cuma namazının kılınabilmesi için İşte devlet başkanının izni lazım. Peki Almanya'da, Rusya'da, Amerika'da devlet Müslüman değildir. Oralar bak kafir diyarıdır. Belli. Kafir devleti, kafirler yaşıyor. Orada dahi Müslümanlar cemaat olarak bir araya gelseler, bir camide cuma namazlarını eda etseler caizdir. Çünkü İslam ülkesinde İslam devlet, devlet başkanının izni gerekir. Ya devlet başkanının kendisi bizzat cuma namazını kıldıracak veya naibi, yani izin verdiği, yerine tayin ettiği kişiler namazı kıldıracak. Şu anda memleketimizde uygulama böyledir. Yerine tayin ettiği bizim gibi kişiler kıldırmaktadır. Devlet başkanı tayin etmezse halk kendi arasında uygun gördüğü bir kişiyi imam edip cuma namazını eda edebilirler ki küfür diyarlarında bu yapılabilir. Yani birilerinin akışına kapılmamak lazım. Türkiye'de cuma namazını kılınmaz deyip de müminleri camilerden uzaklaşıp haftada bir zaten adam camiye geliyor. Biraz vaaz dinleyecek, biraz nasihat dinleyecek, belki amellerini o vesileyle düzeltecek. Onları da camiden koparmanın ne anlamı var? Bu olsa olsa bu bir kafir projesidir. Müslümanları tamamen camiden koparma projesidir. Ha, Peygamber Efendimiz zamanında aleyhissalatü vesselam Mekke'deyken cuma namazı farz kılındı. Medine'de değildi. Mekke'deyken İslam devleti var mıydı? Mus'ab bin Ümeyr'i gönderdi Medine'ye öğretmen olarak ve Mus'ab bin Ümeyr'e emretti, orada cuma namazını kıldırdı insanlara. Peygamber Efendimiz bizzat kendisi Mekke'den Medine'ye hicret ederken Ranuna denilen vadide ilk cuma namazını orada kıldırdı. Peki orada İslam devleti var mıydı? Daha Peygamber Efendimiz Medine'ye ulaşmamış. Ki İslam devleti nerede kurulmuş? İslam devletinin başı değildi ki, bir otorite değildi ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Henüz kendi memleketinden hicret edip giden bir zat idi. Ve orada cuma namazını kıldırdı. Demek ki cuma namazının kılınabilmesi için illa bir otoritenin, bir İslam devletinin olması şartı yok. Böyle Müslümanların kafasını karıştıranların laflarına bakmayacaksınız. Cuma namazı belli yerlerde, büyük yerlerde kılınır. Mesela Peygamber Efendimiz mescide almadı. Gamama Mescidi denilen şu anda böyle bulutlar Efendimiz üzerinde geldi, gölge yaptılar. Orada açık sahraya çıkıp cuma namazını kıldılar. Yani bir memlekette Müslümanlar toplanacak, topluca bir yerde cuma namazlarını eda edecekler. Bir cami dolursa ikinci bir camiye geçilebilir. Fakat camiler çoğalınca ve camiler dolmadan başka camilerden namaz kılırsa bu, bu konuda me- mezhepler arası ihtilaflar var. Bu konuda ne olacak? Bu defa ilk cuma namazını kıldıran imamın ve cemaatin namazı, cuması kabuldür. Diğerlerinki kabul değildir. Çünkü bir yerde kırılma, kıldırma veya kılma e, mecburiyeti var ya. Bundan dolayı mezhepler, yani ilk, ilk dönemlerde, yani bu sonradan çıkan bir şey değildir ki. Mezhep imamı demiş ki Zuhr-i Ahir namazı adında bir namaz kılınmalı. Yani son öğle. Zuhr-i Ahir demek son öğle. Cuma'mızın farzını kıldıktan sonra, yani cuma namazını şu anda on altı rekat bileceğiz. dört rekat ilk sünnet, İki rekat farz, dört rekat son sünnet. Cuma'nın son sünneti on rekattır. Cuma namazı on rekattır. Yani Cuma'mız kesin olarak kabul olundu. Memlekette sadece bir yerde Cuma namazı kılınıyor diyebilirsek bunların zaten on rekattan fazla kılmasına gerek yoktur. Fakat şu anda memlekette çok yerlerde kılınıyor. Köylerde kılınıyor. Köylerde kılınması konusunda da ihtilaf var. Çünkü bir memlekette kılması için onun valisinin, hakiminin olması lazım ki orada cuma namazı kılınsın. Köylerde de böyle bir durum yok. Dolayısıyla şartlar el vermediği için belki cumamız kabul olmamış olabilir. Ama olabilir. Biz Allah'ın yanından rapor almıyoruz ki. Olmamış olma ihtimalini gözü cumayı zaten kıldık. Olmuşsa amenna, sıkıntı yok. Ha, olmamış da olabilirse ne var? Dört rekat fazla namaz kılacağız. Fazla mal göz mü çıkarır diyoruz. Mala gelince fazla mal göz mü çıkarır? Ama namaza gelince göz çıkarıyor. Dört rekat Zuhr-i ahir namazı kılacağız. Yani ya Rabbi üzerimde kalan kılmadığım en son öğleyi kılacağım. Kılmaya niyet ettim denir. Ve bu şekilde niyet tekbir alır. Eğer cumamız olmamışsa en son öğlemiz budur. Kabul olmuşsa en son üzerimizde kalan farz namaz varsa kaza namazımız onun yerine geçecektir. Çünkü biz dedik ya en son kılmadığımız. Kaza namazımız da yoksa dört rekatlık bir nafile namaz kılmış oluruz. Onun için dört rekatın dördünde de Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure okuyacağız. Çünkü sünnet yerine diğerleri olmuş da sünnet yerine geçebilsin diye. Bu şekilde ha zuhr-i ahirden sonra vaktin iki rekat sünnetini kılsanız da olur, kılmasanız da o artık o kadar da, ama zuhr-i ahir önemlidir. Bir farzın olmaması ne demek bir Müslüman için? Yani bir Müslüman cuma gününde bir araya geliyor. Haftada bir toplanıyoruz. Hemen kaçma peşindeyiz. Namaz nasıl bitsin de nasıl kaçalım? Ya o gün ibadete ayıralım o günümüzü. Yani keşke bak Yahudiler cumartesi günü tatil yapmışlar. Yahudileri memnun etmişiz memleketimizde. Cumartesi günü tatil. Yahudiler istediği gibi sinagoglarına, havralarına girip ibadetlerini yapabiliyorlar. Hristiyanlar pazar günü tatil. Onlar da pazar gününde kiliselerine gidip rahat rahat ibadetlerini yapabiliyorlar. Cuma günü gelince Müslümanların hala iş günü. Müslümanlar ya esnaftır dükkanına kaçıyor ya mamurdur devlet dairesine kaçıyor. Ama elimizdedir. Bizler bu işin üzerine düşersek, istersek, değil mi? Milletvekillerimiz var. Ondan sonra sosyal medyada, yani Müslümanlar olarak bir memleketin içerisinde yaşayan çoğunluk olarak azınlıklar tatillerini yapıyorlar. Fakat bu memleketin asıl sahipleri çoğunluk olan Müslümanlar istediği gibi ibadetini yapamıyor. Tatil gününe denk gelmedik için habire koşturup gidiyoruz. Rahat rahat gece. Beş dakika bak vaazı beş dakika uzatınca insanlar saate bakıyor. İnsanlar diyor hoca çok uzattı. Böyle olursa biz daha buraya gelmeyiz. E, e ne anladık?
Ama tatil olsaydı hoca Allah vere ikindiye kadar uzatsın. Umurumuzda değil dersiniz. Sizi de anlıyoruz yani, siz de haklısınız. Ama imkanı olanlar Allah rızası için böyle camiden şeyin kaçtığı gibi, kafesten kuşun çıkmak istediği gibi kaçmaya gayret etmeyelim. İmkan olan camide ne kadar kalabilirse kalsın sudaki balık gibi çıkınca kendisi için ölümdür. Çünkü hadis öyle diyor. Münafık camide kafesteki kuş gibidir. Devamlı çırpınıp kaçmak ister. Mümin camide sudaki balık gibidir. Çıkmak istemez, çıkmak onun için ölümdür. Mümin böyle olacak. Yani çünkü dünya dışarı zaten çirkeftir. Çarşı pazar çirkeftir. İmkanı olanlar pazar gününün tatillerini, en azından şahsi imkanları varsa pazar günlerini tatile ayırsınlar. İbadetlerini rahat rahat yapabilsinler. Cenab-ı Allah ibadetlerimizi kabul eylesin. Cenab-ı Allah müminlerin rahat bir şekilde ibadetlerini yapabileceklerini, cumalarını kılabileceklerini, huzur bir ortamı bu memlekete, bu Müslümanlara nasip eylesin. Ve Müslümanların kafasını karıştıran o bozuk zihniyetli insanları da Müslümanlardan uzak tutsun. Müslümanlar da akıllı olsun, şuurlu olsun da böyle kişilerin ihvalarına, heva ve hevesetlerine uymasınlar. Ve sallallahu teala ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.